Buyurun başkan.
Ne, neyin, neyin çözümü yapılacak? Ne ya? Meclis neyi çözecek?
Şimdi şimdi arkadaşlar bayaktan beri e, söyledik. Bizim Kürt-Türk sorunumuz yok.
Ha, Kürt sorunu yok. Bir de diyorsunuz ki bunu mecliste çözsün, çözsünler.
İşte mecliste çözülmesi.
Arkadaşım da aynısını dedi. Ben merak ettim.
Başkanım ben ben izah edeyim.
Efendim, efendim, efendim.
Başkanım ben mecliste çözülmesi yönündeki şeyi söylüyorum. Mecliste çözülmesi gereken
Hükümet dışında benim merak ettiğim,
Şimdi, şimdi Sayın Baysöz, biz size buradaki arkadaşların çoğundan farklı söz hakkı verdik. Çünkü söz hakkı doğuyordu. Sizce neyi çözmeliler? Neyi çözmeliler efendim? Net olarak konuşursanız. Efendim sizin sesiniz canlı yayına gitmiyor e, başkan. O zaman söyleyin. Şimdi bireysel olarak dilek ve temenniler burada konuşuluyor. Neyi çözmeli Ankara efendim? Meclistekiler neyi çözmeli?
ha, arkada, ben de onu arkadaşıma söylüyorum. Diyor ki bir sorun yok.
Efendim siz söyleyin, neyi çözsünler Ankara'dakiler?
Ben diyorum ki baştan beri diyorum ki bir Kürt sorunu vardır. Ve mutlaka bunu
Efendim nedir bir sorun yani? Bu sorunu adını söyleyin.
sorunun adını söyleyin. Sorunun adını söyleyin o konuda tartışalım.
Siz de adını söylemiyorsunuz. Sadece bir, bir sorun var diyorsunuz.
Sorunun adını söyleyin, biz sorunun adına söyleyelim yani.
Nedir sorun efendim? Nedir sorun?
sorunun adı Kürtlerin Kürtlerin bütün anayasal haklarının, bütün özgürlük haklarının anayasa güvence altına alınması.
Sorun kardeş kavgası mıdır? Efendim yani meclis yok, hükümet kurulamıyor, anayasa değiştirilemiyor.
E bu, bu Mehmet Bey, bu bugünkü bu bu bugün bu bugün bir haftada iki ayda yapı, oluşturulan bir sorun değil ki.
Bunların mecliste çözülmesi gerekmiyor mu? Efendim yani bunları işte biz Ankara'nın yapması gerektiğini buradan söylersek onların çözeceği sorunlar.
Yıllardan beri biriken bir sorundan bahsediyoruz.
Şimdi sorun nedir diye size soruyorlar.
Demin ben
Siz bu noktada cevap veremiyorsunuz. Şu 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 sorunlarımız var demiyorsunuz, diyemiyorsunuz.
ay, hayır ben cevap ver, ben onu ben onu söyleyemem. Ben diyemem ki ya bu Kürt sorunu şu, şunlar şunlar şunlardan.
Efendim işte o zaman seksen tane milletvekili gö- gönderdi. Kürt kardeşlerimizin haklarını savunmaya ve oyun büyük bir bölümünü de Doğu illerinden aldı.
O o
Bu insanlar işte buradan biz kardeşlik ve dostluk çağrısını yapmamız gerekiyor.
o insanlar şu an kapatılma eşiğindedir. Diyor ki Selahattin Demirtaş'ın açıklamalarını dinlediniz herhalde. Diyor ki kardeşim her şeye rağmen ben savaş istemiyorum. Savaş yaptırmıyorum diyor. Hiç okudunuz mu bunları?
Ama şimdi şimdi bakınız, bakınız bu ülkede yaşıyoruz sabahtan beri.
Başkanım.
otuz sekiz kişi öldü. Sokağa döktü, otuz sekiz kişi öldü ya.
Bu evet burada barış mesajları
Yapmayın arkadaş. Doğru konuşun, doğru konuşun.
O sekiz,
veriyoruz, dostluk mesajları veriyoruz.
Doğru konuşun arkadaşım ya.
o otuz, otuz sekiz kişiyi kim öldürdü?
Arkadaşım doğru konuşun.
Tamam da doğrusu ne bana söyleyin.
Lideriniz sokağa döktü. otuz sekiz tane namusu öldü ya.
Başkanım şimdi bak biz
Kim öldürdü? Kim? Kim onu bir açıklayın ya.
Ya bir şey daha kim öldürdü? Size göre devlet öldürdü.
Kim?
Her şey devlet.
Ki, hayır sen bana bana bir
Suçu üstüne almıyorsunuz, devlet öldürdü. Eğer sen ciddiysen,
Evet.
bir, bir, bir adres gönder.
samimiysen öldüren insan.
Yok de ki otuz sekiz kişi şu adam öldürdü de.
Arkadaşım, senin liderin sokağa döküp otuz sekiz kişinin ölümüne sebep oldu mu?
Bana dedi açıklamasını yap.
Halk sokağa dökülecek, savaşacak dedi mi? Öldürdükten sonra at suyun içinden çıkmış saklanmalarım.
O bombayı patlatan kim o bombayı patlattı?
Bakın doğru olmak lazım, doğru olmak lazım, doğru olmak.
O paramparça olan insanları Diyarbakır'da kim onları parçaladı?
Arkadaşım bakın ya niye milletvekilin roket atar da göz çekti?
Kim geldi parçaladı? Ben bunu sizden soruyorum. Ya milletvekili bırakın siz Diyarbakır'daki patlamayı.
E işin yerine bunu diyeyim. Ben üstten söyleyeyim, sen alttan söyleyeyim, alttan söyleyeyim, üstten söyleyeyim.
Di- Diyarbakır, Diyarbakır'daki patlayı, yo Diyarbakır'daki patlamayı ben size söylüyorum.
Doğru konuşmak lazım. Yok bu ülke, bu ülke hepimizin. Yanlış yapıyorsanız siz de doğru yanlış söyleyeceğiz.
Beyefendi, ben, ben dediniz ki otuz sekiz kişi.
Sen haklısınız. seksen tane sivil toplum gitti oraya.
Bundan bir ay önce, bir ay önce Diyarbakır'da yüz kişi katledildi.
Temsilci gitti. Temsilci konuşmadı orada.
O canlı bombayı patlatan o kimdi?
Evet.
Onu ne işiniz?
Peki, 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 peki teşekkür ederim.
Size göre devlet. Ama kabul
Ay size göre kim? Size göre bir açıklamasını yapın.
Evet, Sayın Baysöz, bir saniye efendim, konuklarımız sözünü bitirsin.
Şimdi başkanım sen e, bir sorun var diyorsun, sorunun adını söylemiyorsun. Sorunun adını söylemeyince biz sorunun ne olduğunu bilmiyoruz yani.
Hayır siz diyorsunuz ki bu, bu sorunu, sorunu meclis çözsün diyorsunuz.
E ben de diyorum ki ben de aynı şeyi söylüyorum.
Ben merak ettim.
Başkan ben de aynı şeyi söylüyorum.
Meclis şey, Kürt sorunu yoktur diyor.
Başkanım bak bir dakika beni dinler misin?
Ya siz de şerefsiz arkadaşım.
Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Bunu sorun yok ya, siz çıkartın şerefsiz ya.
Ben de diyorum ki meclis, başkanım ben de meclis bir an evvel toplansın diyorum.
İkiniz, ben dikkat ettim. İkiniz diyorsunuz ki Kürt sorunu yoktur ama bizim temennimiz
Yoktur diyor.
Başkanım,
meclis bu, bu işi çözsün diyorlar. Peki neyi çözüyorlar?
başkanım meclis Kürt sorunu yoktur.
Dış güçlerin oyuna gelmeyin diyoruz.
Kürt sorunu yoktur.
Ya biz o kadar pasif miyiz? Dış güçler gelip bizim içimizde
Geliyoruz işte başkanım, dış güçlerin oyuna geliyoruz.
Başkanım bakın dış güç.
izin vermeyelim. Gelin biz de diyoruz ki gelin biz bunlara izin vermeyelim diyoruz.
Meclis. Başkanım bunun sorunu, bunun su.
Liderimiz Kürt değil.
Efendim sesiniz gitmiyor Sayın
Biz kendi
Şimdi arkadaşlar.
Açıkel. Efendim birebir soru cevap şeklinde konuşmayalım. Sözünüzü bitirin efendim.
Şimdi, şimdi başkanım bak biz burada, biz burada Türkiye Büyük Millet Meclisi bir an evvel toplanmalı, hükümet kurulmalı, bu sorun çözülecekse sorun, sorun varsa çözülsün diyoruz.
Evet.
Ama sorun, adı, sorunun adı yok ortada. Sorun var diyorsunuz, sorunun ne olduğunu söylemiyorsunuz. Bize göre, bize göre sorun, bak bize
ha siz diyor, siz
Efendim
göre, ben bir
diyorsunuz ki
lütfen Sayın Baysöz.
dakika başkanım, bize göre sorun nedir? Bize göre sorun faiz lobilerinin şu anda rahat durmamasıdır. Faiz lobilerinin bu Türkiye'de oynadıkları oyunlardır. Dış güçlerin bizleri kullandıklarıdır. Biz bunu böyle görüyoruz. Biz onun için diyoruz ki dış güçlerin oyununa gelmeyelim, faiz lobilerinin oyunlarına gelmeyelim. Hep birlik beraberlik içerisinde bunu Ankara'da çözülmesi gereken bütün sorunları çözsünler. Bir an evvel hükümete çağrı yapıyoruz. Bir an evvel arkadaşlar bir araya gelin, birleşin, hükümeti kurun. Bu esnafın derdine çare olun. Bu esnaf yoksa bugün Gaziantep'te bir canlı bomba e, ihbarıyla Gaziantep'in esnafı kan ağlar duruma geldi. Esnafın, Gaziantep'in esnafı para kazanamaz hale geldi.
sizin sizin bu saydıklarınıza biz hepsini istiyoruz zaten. Ben iki saattir bunları dile getiriyorum.
Peki, peki soru cevap şeklinde lütfen son sözünüzü söyleyin Sayın Keklik.
Başkanım, Başkanım e, bu vesileyle ben burada bizleri izleyen seyircilerimize de buradaki katılımcı arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Peki Sayın Sofu e, buyurun efendim. E, zaman zaman her ne kadar tartışsak da bizlerin bir tek bir amacı var. Burada barış ve kardeşlik için diyoruz. Kan dökülmesin diyoruz, analar ağlamasın diyoruz. Buradan sivil toplum örgütlerinin başkanları olarak da sizlerin mesajına ve sizlerin ülkem insanlığa söyleyeceğiniz çok şeylerin olduğunu düşünerek bu açık oturumu gerçekleştirdik. Buyurun, son sözleriniz neler?
Ee, Sayın Başkanlarımıza tabii ben her zaman için kulak verdim. Yani şimdi konuşmalarımızda şöyle bir şey. Şurada on iki kişiyiz tahmin ediyorsunuz değil mi? on iki kişi. Ben hiçbir tanesi demedi ki ya ben yüzde yüz Türk'üm, yüzde yüz de Kürdüm demedi. Biri dedi ki benim anam Kürt, biri dedi ki benim babam Kürt, biri dedi ki benim nenem Kürt. İşte bir olmuş. Demek ki bu insanların hepsi akrabaymış. Kürdü Türk'ü araştırdığın takdirde aynı evden çıkma. Yani şimdi burada iki tarafın acısı birbirine yürekli hissediliyor. Yani bunda bir kin nefret olmaması gerek. Bunu bir an evvel bu çözüm ne olacaksa, ne isteniyse, ne yapılacaksa bunlar masaya oturup dört tane partinin bir araya gelip herkes memleketini seviyorsa, çocuğunu seviyorsa, devletini seviyorsa taşın altına elini koyacak. Herkes açık yüreklilikle bugün otuz bin kişi ölmüş otuz yılda. Yılda bin kişi. dört yüz milyar dolar ortalama, tabii ki bunu televizyondan duyduğumuz, dört yüz milyar dolar teröre para harcanmış. Bu yılda bir sorun ne varsa sorun, ne yoktursa dört yüz milyar, yılda on üç milyar üç yüz milyon e, para harcanmış ortalamasını bulduğunda. Şimdi bu dört yüz milyar dolar devletin bütçesine kalsaydı otuz yıldan bu yana bu Türk'üne de harcanacaktı, Türk, Kürdüne de harcanacaktı. Bu de, ne demek? Bu hepimize faydasına olan bir şey demek. Ya şimdi burada bak sabahtan beri hiç e, diyemiyoruz ki ya şu sorun var. Öteki de hayır o sorun şu şekilde çözülür. Şöyle bir sorun yok diyemiyoruz. Birimiz dedik ki ya çözülsün bir an evvel ne çözülecekse. Efendim birimiz dedi ki sorun var, şu sorun diyemeyik. Yani şimdi bu konuda büyük, bugün de seçilmiş, önünde dört yıl bir zaman olan yeni bir meclis var. Koalisyon verilmiş. Halk, e, devletin, hükümetin kurulması için bir koalisyon yetkisi verilmiş. Bunun en iyi şekilde, en hızlı şekilde e, şartları boş vereceksin. Efendim illa ki şu olacak, iki taraf için de geçer. Herkes için geçerli bu. Bir an evvel hükümet bozul, e, kurulacak. Kurulduktan sonra da göreceksin şu çözüm süreci. İnan ki ne ben tabii şu kaç günden beri yaşanan olaylar acı bir olay. Bunu çok sürmeyeceğini, bunu herkesin göreceğini, çıksın anlatsınlar. Bugün yüzde on barajı vardı. H D P yüzde on barajını açtı. Bir baraj sorunu gibi sorun kalmadı. Bir öfkenin inişi oldu bu. Yani bugün H D P de Türkiye Partisi olduğunu ispatlarcasına seçime girdi. Her kesimden oy almıştır. Bunun kıymetini H D P'nin de bilmesi gerek. Efendim veyahut da ben bu çözüm sürecinden kaybettim. Ben bundan dolayı da e, çok da ben kanunu ne gerekirse bunu yapan, tabii ki devlet kanunu yapacak ama bu konuda herkes elini taşın altına koyacak. Belli bir zaman içinde sığdırıp bu kardeş kanunu durdurması gerek. Ve biz dursun, inanır mısın faizimize düşer. Azar Başkanım dedi işte faiz lobileri. İnan ki biz dışarıda ne olursa olsun biz dışarıya kulak vermememiz gerek. Kendi birlik beraberliğimizi koruduğumuz takdirde en büyük zengin bizleriz. Çünkü bizim yeraltı kaynaklarımız var, bol madeni gibi madenlerimiz var, akan nehirlerimiz var. Bugün Suriye'ye, Irak'a, Şarkı Arap'a karşı boşa giden bir suyumuz var. Denizlere karşı bizim nehirlerimiz var. Bu başka devletlerin arayıp da bulamadığı bir noktalar. Boru hattıyla devletten devlete aktarılan bizim bugün bu Kaynakları çok iyi değerlendirmiş olsa inanır mısın? Bu arada bizi hiçbir devlet tutamaz. Ama biz burada kardeş kardeş e, işte dediğim gibi her yıl on üç milyar dolar kaybımız oluyor. Ya bundan herkes faydalanacak. Onun için bunu bir an evvel hükümetin kurulması, ekonominin bir an evvel e, rayına oturulması, devletin elinden, hükümetin elinden herhangi bir şey gelirse de dış ülkeleri bir an evvel barıştırma adına da olmuş olsa biz ihracatımızı Irak'a yapmışız, Libya'ya yapmışız, Suriye'ye yapmışız. Düzelirse belki Suriye'yi büyük ihtimal Türkiye'nin yapma, yapacağına ben inanayım. Ee, inşallah da düzelir. Yani o insanların böyle perişan şekilde Türkiye'ye gelip Türkiye'de bile az önce Karamış Başkanımız açıkladı sıkıntılarını biz, yakın olduğumuz biz de görüyoruz. Çok perişan durumdalar. Perişan durum olduğu kadar bizleri de perişan duruma sokuyor. Bugün bir, bir yere gidip efendim lokanta açmış, e, vergi vermiyor ama şu an öyle bir şey varsa da bilmiyorum. Öteki de Türkiye'de adam yıllarını harcamış, orada vergi veriyor. Orada öyle bir kayıplar var. E biz dolmuşçu olarak da şunu da söyleyeyim yani biz belki de güleceksiniz ama biz e, iki kesimden ücret alıyoruz. Arkadaşlar kimden dersiniz? Biri Suriyeliler, biri de efendim inşaat işçisi asgari ücretten çalışanlardan. Biz sorunumuza da biraz deriz. Söz verecek misiniz bize başkanım?
Buyurun, çok kısa efendim.
<laughs> Evet, kısa. Şimdi arkadaşlar biz tabii ki esnafımız bu televizyona çıktığımızdan dolayı muhakkak da bizlerden bir şey bekliyor. Biz gerçek sorunlarımızı söylemezsek de esnafımıza ihanet etmiş olacağız. Şimdi bizim dolmuşçuyduk, otobüs olduk. Biz buraya yedi yıla borçlanaraktan üç yüz yetmiş üç milyar araç başı borçlandık. Bizim eski borçlarımız da vardı. Bir de üzerine üç yüz yetmiş üç milyar borçlarımız geldi. Eski maddi manevi bor-, kaza yapmışız, borçlarımız vardı. İflas etmek durumundayız. Biz bir an evvel zam alacağız, almamız gerekir. Verilmiş olan zamımız elimizden alındı. Biz zam beklerken aynı zamanda öyle bir yasa çıktı ki bizim için hiç ele alınır bir tarafı yoktur. Dünyanın hiçbir yerinde örneği de yoktur. Yüzde yetmiş özürlü olan vatandaş yüzde kırka çekildi. Sayı çoğaldı. Sigortalı işte çalışıyor. Obaya git, genç insanlar bugün dolmuşa bedava binmeye başladı. yetmiş yaşında paralıydı, bedava oldu. altmış beş yaşında e, şey, altmış beş yaşındaki paralıydı, bedava oldu. altmış yaşındaki de indirimli oldu. E, tam ücret alırken biz burada efendim bir P T T memuru üç buçuk milyar maaş aldığını tahmin ediyoruz. P T T memuru benim arabamı bedava biniyor. Ben bunun mazotunu bedava almayayım ki. Bazı arkadaşlar e, tabii ki bizim e, binen vatandaşlar zannediyorlar ki bizim otobüslerin devletten gelenlerin binişine karşı her birinde biz ücret alıyoruz. Az veya da çok. Kesinlikle bir kuruş almıyoruz. Tamamını bedava taşıyoruz. Yani bir vatandaş gidip dese ki ben altmış beş yaşındayım, terziye bana bir bedava elbise dik dese diker mi?
Efendim bir lokantaya gidip dese ki ben ha, yemek yiyeceğim, ben altmış beş yaşındayım, para vermeyeceğim dese kabul eder mi? Hiç kimse kabul etmez. Onun için bizim bir an evvel bu sorunlarımızı çözmem için sizin aracılığınızla inşallah bunu belediyede duyurmuş oluyoruz.
Efendim bizler, bizler her zaman T V yirmi yedi ve Bahar Türk Televizyonu sizlerin televizyonu.
Evet.
Her türlü sorun ve şikayetleriniz için de bizler her zaman yanınızda olacağız Sayın Başkan.
Sağ ol, teşekkür ederim. Biz Bahar T V'ye teşekkür ederim. Sizlere teşekkür ederim. İyi program yapıyorsunuz. Oda başkanlarımıza da teşekkür ederim.
Evet.
Güzel bilgiler paylaştık.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Çok sağ olun.
Dilinize sağlık.
Saygılar efendim.
Evet Sayın Doğan, az önce canlı yayında kalktınız gittiniz. Ben onu ihtiyarlığa bağışladım. Buyurun, sizin son sözleriniz neler?
Kusura bakmadan abi. Şimdi benim son sözlerim şöyle olacak. Şimdi biz e, arkadaşlarımızın da sayın oda başkanlarımızın dediği gibi bir an önce siyasilerimiz, seçilmiş vekillerimiz, Türkiye genelinde yani Antep için demiyorum, bir araya gelecekler. Liderlerinin bazı böyle katı tutumlarını da dikkate almayarak artık ne şekilde şey olursa olsun bir hükümet kurulması lazım, yani koalisyon hükümeti kurulması lazım. Çünkü arkadaşlarımızın dediği gibi esnaf nadir bunun sıkıntısını çekiyorsa çiftçi de daha fazlasını çekiyor yani. Ha, en kısa zamanda bir Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümetinin kurulması lazım. İkincisi artı e, Kürt kardeşlerimiz de seçtikleri insanlara demeliler ki arkadaş siz Türkiye Partisi oldunuz. Yani siz bırak şu kandili.
Ve bizler de Türkiye'de yaşıyoruz. Gidin haklarımızı savunun orada demeli.
Tabi tabi gidin haklarımızı savunun. Nedir bu kardeş kavgası ya?
Bu, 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 bu silahla olur mu?
Nedir bu sanma, bu, bu silahın olmaz ya.
Kavgayla olur mu bu?
Ha, şimdi, yani şimdi seçen arkadaşlarımızın orada şeyi yok mu? Var. Bunlar da desin artık yeter ya. Siz ne istiyorsunuz arkadaşlar? Biz sizi seçtik. Gidin artık haklarımız varsa savunun. E, şimdi sen Cumhurbaşkanı'na aday oluyorsun. Oyun kağıdı gelse Cumhurbaşkanı olacaksın. Bu hak nerede yani? Daha bunda büyük bir hak olur mu yani? Hani duyduk bir ara bir e, talebe bir başbakanın yakasında tutmuş. Demiş ki işte
İsmet İnönü'nün efendim. Ben öz, Deniz gezmiş değil mi?
Menderes'inmiş yanılmazsam Menderes'in.
Baykal mı?
Mender, Menderes'in, Menderes'in.
Evet, evet, evet.
Şimdi de, ben özgürlük istiyorum demiş, e demiş yavrum sen bir talebesin, bir Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanının yakasında diyor.
Ben özgürlük istiyorum demiş. Bundan daha özgürlük olur mu demiş. Evet. <laughs> Evet.
İşte en büyük özgürlük bu demiş. Yani en büyük hak da bu yani. Eğer sen seçilmişsen, Türkiye Partisi olmuşsan, bütün komisyonlarda görev almışsan, Milli Savunma'da, İçişlerinde, adaletinde, eğitiminde, ondan sonra Türkiye'nin İçişleri Bakanı Kürt oluyorsa, Kürt değil ki yani yanlış anlaşılmasın. Hani Türkiye'nin Tarım Bakanı yıllardır Kürttür. Ondan sonra daha önceki Allah selamet versin daha yaşıyor. Sayın Necmettin Cevheri yıllardır yaptı Tarım Bakanlığı'nı. Abdülkadir Aksu bizim eski valimiz yıllardır İçişleri Bakanlığı yaptı. Şu, şu anda yani yine Tarım Bakanımız yine Diyarbakırlı.
Hüseyin Çelik bilmem ne bakanıydı, Milletin bakanıydı. Bin Mehmet Fırat, ben Arabanlıyım, Adıyaman'ı yakından tanırım. Yıllardır genel başkanlık yardımcısı yaptı. Yani bu, bu nedir Allah aşkına ya? Bu hak diye, hangi hak? Biz bu hakkı bilemedik, öğrenemedik yani. Artık yani bu kardeşlerimizin, bu arkadaşlarımızın da biraz artık iyi düşünüp bunlara söylesinler yani.
Evet, hak.
Bırakın artık bizi kardeş kavgasını desinler ya.
Evet, evet, peki.
Şimdi
Son sözleriniz, süremiz, süremiz, evet.
son, son, söz, son sözlerimiz yani mutlaka bir hükümet kısa zamanda kurulmalı. Kurulmuyorsa bir an önce şeye gitsinler. Biz halkın içindeyiz. Ziraat odaları temsilcisi. Seçime de gittikleri zaman çok parti de baraj altı kalacak yani. Bazı partiler ismini vermeyin baraj altı kalacak. Böyle inatlaşıp da bu vatandaş çekiyor bunu.
Evet.
Eskiden derlerdi şey, kısır çekişme. Kısır çekişmenin şu anda en büyüğünü yapıyorlar yani. Artık bunu yeniler de anlayış gösterip bir an önce Türkiye'yi düşünmeleri lazım. Yeniler Türkiye'yi yönetiyor yani.
Öyle tabii ki.
Ve bu zekatımızı vermiş.
Evet, teşekkür ederim Sayın Doğan, teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim. Tüm bizi dinleyenlere teşekkür ediyorum. Sizlere de yine tekrar teşekkür ediyorum. Ekibinize, kanalınıza. Yalnız bu şeylerin devamını talep ediyorum ben.
Efendim inşallah devam edeceğiz, bu ülke hepimizin.
Tabii tabii bu ülke hepimizin.
Sayın Bozkurt, efendim hak hukuk namlunun ucunda aranmamalı.
Teşekkür ederim.
Bizler meclise beş yüz elli tane milletvekili gönderdik. Onlar halkın temsilcileri. Halkın refahı için onlar halkın sıkıntılarını, sorunlarını çözmek için oraya gittiler.
Ben şöyle düşünüyorum şimdi. Evet, evet.
Buyurun, siz neler söyleyeceksiniz? Son sözleriniz neler?
Şimdi hani B D P e, yıllardır burada seçime giriyor. E, ben sevindim yani şahsım olarak, yani bir dağda şeyini arayacağına gitsin mecliste arasın.
Gerçek sevindik ya.
Ne güzel kalemle konuşarak, yani e, dostane bir ortamda konuşarak ne hakkı varsa ne iddia ediyorsa ben yani bir şey olarak, bir sorun olarak bir şey görmüyorum yani.
Türkiye Partisi oldu dedik ya.
Kürt, Türk yine diyorum kardeştir. Ha, hiçbir sorunumuzun olmadığını iddia ediyorum. Ama şu dış güçlerin işte etrafımız ateş çemberi, Allah korusun. Onların e, değirmenine su taşırsak o suda da o değirmende boğuluruz yani biz. Ha. Yani yine e, şunu demek istiyorum. E, bir an önce e, hükümetin kurulması, işte burada tüccarımızın, e, çiftçimizin, esnafımızın yolunun bir an önce açılmasını diliyorum. Ve huzur ve barış ve e, sağduyu temenni diliyorum. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim Sayın Açıkel. Buyurun, sizin son sözleriniz efendim.
Mehmet Bey, tabii ben de e, Arkadaşlarıma katılıyorum. Yani ben üç saattir programdayım. Ee, çok güzel geçtiğine inanıyorum. Vaktin de nasıl geçtiğini bilmedim. Çok güzel bir program oldu. Böyle programların devamını istiyorum. Tabii herkes görüşlerini söyledi saygı çerçevesi içinde. Tabii bazen hararetli şeyler oldu. Bu da tartışmalar güzel şeyler. Kırıcı şekilde olmadı. Ee, ben de yine diyorum yani Türkiye'miz, bizim bir Türkiye'miz var. Başka yerimiz yok. Onun için e, hepimiz etkileniyoruz bundan. Tabi bu işler devlete kafa tutmadan, tabi ılımlı şekilde, işte bir yerler böyle taviz verecek şey. Yani taviz e, verirken de yani devleti düşünmek lazım. Devlet taviz vermez. Tabi bunun için de e, böyle çözüleceğine de inanıyorum ben. Yani şimdi kalkıp dediğimiz gibi bir yerde Kürt kardeşlerimiz, bir yerde askerimiz, bir yerde şunumuz. Bunlar da ölüyor. Yani bu e, görüyorsun Akkar'da, Diyarbakır'da başkanım dedi ya bir bomba atıldı. Ölen Kürt kardeşimizdi. Doğru mu oradaki orada? Peki bunu atan kim? Bunu yapan kim? Bunu araştırmak lazım. Bunu devletin üstüne atmadan, işte senin üstüne atmadan, bunun üstünden. Ben yine diyorum yani sen ne kadar kabul etmesen de e, bugün Almanya niye seviniyor bu işe bir şey olduğunda? Amerika niye seviniyor? Buraları bilmek lazım, buraları görmek lazım. Onun için güçlü olmamız lazım. Biz güçlü olursak Allah'ın izniyle ne bölgemizde savaş çıkabilir, ne bölgemize yaklaşabilirler. Biz o zaman dediğin içimizi hallederiz. İnşallah yine hallederiz. Ee, ben tabii yine diyorum lafımı uzatmadan tabii bu programı hazırladığınız için sizlere çok teşekkür ederim.
Efendim biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten çok güzel bir program oldu. Devamını getirmenizi diliyorum.
İnşallah devam edeceğiz.
Ee, iyi akşamlar diliyorum.
İnşallah e, devam edeceğiz.
Saygılarımı sunuyorum.
Peki teşekkür ederiz. E, ağzınıza yüreğinize sağlık. Sayın Sarıbal buyurun efendim. Sayacılar Odası Başkanı.
Bizi bu saate kadar dinleyen seyirci arkadaşlarımıza ve bu katılımı sağlayan sizlere çok teşekkür ederim. Ben de şu noktada kendi şahsi görüşüm olaraktan Kürt sorunun olmadığını, bu ülkede hepimizin yaşadığını, bu ülkede devlete saygımızı göstererek, milletimize sevgimizi göstererek, bu ülkede yaşadığımız sürece İstiklal Marşı'na saygı duyarak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne seçtiğimiz milletvekillerimiz kendi içerisinde oturup çözümü ülkenin refah düzeyini nasıl artırılır, bölgesel olaraktan teşviklerin daha düzenli verilmesini ve bu noktada da bizim Gaziantep'te de bir Kürt sorunu görmedim. Gaziantepspor'un başındaki başkanı da Mehmet Kızıl. Biz yine saygı duyuyoruz. Hiçbir e, alt niyetimiz yok. Burada H D P'nin daha dikkatli adım atmasını, Türkiye Partisi olduğunu kanıtlaması, AK Parti'nin de açılım noktasında kaybettiği oyları yeniden düzenli bir politika izleyerekten Türkiye'nin kazanacağına ben inanıyorum. Herkese teşekkür ederim.
Efendim bizler de teşekkür ederiz. Sayın Akdeniz, sizler Madeni Sanatkarlar Odası Başkanısınız. Birçok meslek grubunu temsilen e, oda başkanısınız ve buradasınız. Sizin dilek ve temennileriniz neler efendim?
Evet. Öncelikle tüm katılımcılara ve sizlere çok teşekkür ederim bu programı hazırladığınızdan dolayı. Ve devamını beklerim. Şimdi e, arkadaşlar hep konulara değindiler. Gerek bu siyaset, gerek bu şeylerle ilgili. Ben fazla o konulara girmek istemiyorum. İlk şeyde de söylemek istedim de. Ülkemize Allah hayırlısını versin. Şiddetten uzak, kaostan uzak bir ortamda güzel günler geçirmeyi Yüce Allah'tan temenni ediyorum özellikle. Esnafımıza da gelince malum yani esnaf sıkıntılı bir durumda. Gerek hükümetin kurulmamasından dolayı, gerekse de e, bu süreçte yaşanan kaostan dolayı bir sıkıntı yaşamaktayız. İnşallah bunları kısa bir süre içerisinde aşacağız.
Aşacağız.
Hep birlikte güllük gülistanlık eski günlerimize döneceğiz. Ve aynı zamanda ben özellikle de kimse bir konuyu dile getirmedi ama ben esnafımın burada e, yedi sekiz Ağustos'ta esnaf ziyareti var. Bunun esnafımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kazasız belasız gidip gelmelerini arzu ediyorum.
Efendim teşekkür ederiz.
Ve bu bizi dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun Sayın Başkan.
Sağ olun.
Evet, Şuho Kelleci Gaziantep Kantin Esnafları Odası Başkanısınız. Zaman zaman bizler her türlü sorunlarla ilgili sizleri davet ediyoruz. Ayağınıza sağlık, geldiniz. Bugün gerçekten Türkiye'nin gündemi bu sıcak gelişmeleri, özellikle son günlerde tırmanan terör olayları ve sınırlarımızdaki yanan ateş çemberini tartıştık, konuştuk. Bu kan mutlaka durmalı, bu gözyaşları mutlaka dinmeli diyoruz. Sizin son sözünüz ne Başkan Bey?
Öncelikle ben tekrardan bizi izleyen seyircilere de teşekkür ediyorum. Bizi dinleyen ve bütün Türkiye halkına, hatta e, dünyada diğer ülkelerde de izleniyor bildiğim kadarıyla. Herkese, bizi izleyenlere teşekkür ediyorum. Ben, ben onlara da sağduyu çağrısı yapıyorum buradan. Herkes sağduyulu olmalı. Sosyal medyada paylaştıklarında dikkatli olmalarını istiyorum. Burada Gaziantep, burası biraz doğu ülke, Güneydoğu'da olduğu için Kürt vatandaşlarımızla, Türk vatandaşlarımızla burası Türkiye Cumhuriyeti'dir. Herkes bu bayrağın altında yaşıyordur. Sayın Başkanım, ben Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında yaşamaktan gurur duyuyorum dedi. Ama bunu derken Ee, sorunlar söyledi. Sorunlar bir türlü tabii açıklanamadı. Ama geçmişte yaşadıklarını söylediler. Tabii ki ne? Geçmişte herkes sorun yaşamıştır. Türk halkı da yaşadı. Herkes yaşadı sorun. Sorun yok. Sorun artık e, yüz yıllık anlaşmanın iki bin yirmi üçte bittiğinde iki bin yirmi üçe gelinirken Türkiye'de bir kaos ortamı hazırlamak, Türkiye'de yine böyle bir karışık bir ortam hazırlayıp yüz yıllık daha bir anlaşma yapıp o rezervlerimizi kullandırmama, milli gelirimizin şu anda on on bir bin dolara çıktığında belki o zaman iki bin yirmi üçten sonra yirmi bin yirmi beş bin dolarlara çıkacağına bunun önüne geçmek. Bütün hepsi bu. Sorun yok. Sorun var mı diyoruz. Hepimiz sorduk. Yok. Seyircimiz de sordu. Yok. Niye? Ya sende avukat varsa, sende milletvekili varsa, sende doktor varsa, sende hakim varsa, ne bileyim oda başkanı varsa, öğretmen varsa, ya her şey varsa sorun nedir? Sorun nedir?
Şimdi sorun, sorun Sayın Başkan, Sayın Başkan sorun bu çözüm Ankara'da çözülmesi.
Ülkeyi bölmek değilse amaç, ülkeyi bölmek değilse sorun nedir? Sorun yoktur.
Siz de Fırat'ın arkasında yaşasaydınız o bölgede yaşayan insanlar gibi konuşurdunuz. Sorun o.
Sorun o.
Sorun, sorun bu ülkenin çıkarlarına çomak sokanların ülke üzerinde bölgesel olarak uyguladıkları baskılardan kaynaklanıyor.
Evet, sorun o.
Tamam mı?
Baskılar, evet sorun bu, baskılar.
Şimdi, şimdi burada, şimdi burada gerçekten önemli bir e, açık oturum gerçekleştirdik.
Bunları konuşalım.
Hani bizde bir atasözü vardır. Biz kırk kardeşiz, kırkımız da birbirimizi çok iyi tanırız.
Evet.
Çünkü biz gerçekten kırk kardeşiz.
Kırk kardeşiz.
Diliyle, diniyle, ırkıyla, rengiyle bu ülkede yaşayan kırk kardeşiz.
Gerçekten buna inanmak gerekir.
Kırkımız da birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Kırkımız da bu ülkede savaş çıksın istemiyoruz. Analar ağlasın istemiyoruz.
Gerçekten canı gönülden istemek gerekir.
Gözyaşları dökülsün istemiyoruz. İstemiyoruz. Peki son bir cümle. Teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Evet. Evet. Ben şimdiden ölen bütün şehitlerimize, Suruç'taki vatandaşlarımıza hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Herkesi tekrar tekrar sağduyuya davet ediyorum. Silah çözüm değildir. Mecliste de sorun çözülecek bir sorun yoktur. Sorun, yine söylüyorum, diğer Müslüman İslam devletlerindeki olduğu gibi Türkiye'de de kaygan bir zemin ortamı hazırlamak, Türkiye'yi kaosa sürüklemek, iki bin yirmi üçte burnumuzdan fitil fitil getirmektir. Sorun mudur? Kimse uymasın, sağduyuya çağırıyorum. Herkes, Kürt de Türk de hepimiz kardeşiz.
Peki teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.
Sayın Başkan size son bir cümle vereceğim.
Hatta Sayın Başkan, Sayın Başkanıma da söyleyeyim. Türkiye diyor yatırım yapmadı. Yeniden bir Van yaptı Allah aşkına, daha ne yapsın ya?
Peki.
Yeniden bir Van yaptı.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet, iyi geceler.
Evet Asari Bey buyurun, son sözünüzü alalım. Son söz efendim, böyle bir sataşma ve söz hakkı doğurmasın.
Öncelikle size teşekkür ederim, arkadaşlara teşekkür ederim. Hoşgörünüze sığınıyoruz. Ara sıra biraz da hararetli oldu. Yani tabii ki biz dedik ki başta biz dedik biz kardeşiz.
Bizi davet etsin, bir misafir etsin.
Evet.
Ben başım üstüne bize şeref verirsiniz.
<laughs> Evet.
Hepinizi hepinizi Halfeti'ye davet ediyorum. Benim misafirimsiniz. Nereye isterseniz.
Eski de yeni de fark etmez.
Nereye isterseniz
Daha başka.
Evet.
bize şeref verirsiniz. Yani bizim temennimiz ülkeye barış, huzur, mutluluk gelmesi. Acilen bu kanın durdurulması için biz buradayız. İnanın, inanın. Yani ben ve arkadaşlarım da tahmin ederim onlar da öyle. Yani biz bu kanın durması için biz buradayız. Hiçbirimizin farklı bir amacı yoktur. Yani biz buraya reklam amaçlı çıkmadık. Ülkemiz şu an ya bir diken üzerindedir. Biz hepimiz bunun farkında değiliz. Bizim arkadaşlarımız diyor ki ya sorun yok. Keşke olsaydı. Keşke o sorun olmamasaydı, olmasaydı. Ben sizden daha fazla istiyorum. Ama biz dışarı çıkacağız. O, belki Antep'te sorun yoktur. Haklısınız. Burada yaşıyorsunuz. Bu halkın içindesiniz. Ama Antep'te sorun yok. Gerçekten yok. Bizim belki bizim Kürt arkadaşlarımızı da şey yapıyorsunuz ya. Belki yarın yarın bunları ben çarşıda görsem
Peki, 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 peki. Son sözü, son, son sözü ben sana söyleyeyim. Bese başkan, bese.
e tamam, tamam.
Peki.
Benim başım üstüne.
Değerli izleyicilerimiz, bu sorun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözülmesi noktasında stüdyo konuklarım hem fikirdi. Ben her zaman olduğu gibi Söz Halkın programını Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle kapatıyorum. Der ki millete efendilik yok, hizmet etmek vardır. Bu millete hizmet eden onun efendisi olur. Hoşça kalın. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.